Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bir tane Haksolt'um var. Bakın aslanım var, 77 exit. Anında videoya girdim arkadaşlar. Ben bunu anında arkadaşlar, anında bir videoya giriş oldu. Çünkü sizlere anında göstermem gerekti. Yeni yerler, oyuna çok güzel şeyler geldi. Ve 100 aboneyi de gerçekten verebilirim bu pete arkadaşlar. Şimdi hemen BC'ye gideceğim. BC'de pet full'leyeceğim. Gördüğünüz gibi her yer değişmiş. Çok güzel yerler olmuş bence. Şöyle 3 tane birleştirdim. Ne geldi bana? Oha! 2 trilyon 50 x. 50 x. Yemin ederim 50 x. Arkadaşlar görün, 50 x. 50 S exit işte. Arkadaşlar vallahi şimdi ben burada Fuis'le bir şeyler yapmaya çalışacağım arkadaşlar. Fuis'le bunlardan çıktı. Bunları Fuis'ledim. Ne çıktı? Bu Hak Axolot çıktı. O zaman ben bunları 5 tanesini Fuis'liyorum. Fuis yaptım. Bu çıktı. Bu da 50. Bunların üçünü fuislesem ne çıkar? Yine 2 trilyonluk şey çıktı. Çöp oldu. Neyse arkadaşlar. Çok güzel bir güncelleme bence. 2 trilyon bir tane Legendary elde ettik. 50 exit. Az önce de gösterdim, 75 exit. Gördüğünüz 75 50 exit. Arkadaşlar çok nadir petlerdi var ya. Arkadaşlar bunu video altına almak benim için çok büyük bir şeydi. Gerçekten hemen kayıt aldım. Hemen videoya girdim. Bakın buranın da bu. Buraya ne olmuş? Oha, burası aşırı değişmiş. Orada geçmez zaten. Büyücüye tekrardan geldim. Bu sefer ne yapalım? Ne yapalım? Düşünüyorum yani. Çok az <laughs> besleyecek bizim var. Bakalım bunlardan ne çıktı? 24 exit. 24 exit. Yemin ederim 24 exit. 24 exit. 24 exit'lik pack. Allah. Bu sefer ne çıktı? Bu çıktı. Ne çıktı ya? Bu çıkmış. Arkadaşlar bu eski petleri de füsliyorum.
Bu bayağı şey oldu. Arkadaşlar şimdi hemen kasmaya gidiyoruz. Birinci görevi tamamladım arkadaşlar. Çok güzel bir güncelleme. Çok heyecanlıyım. Bakın 25 exit, 50 exit, 75 exit. Arkadaşlar çok güzel gidiyor. Bakın 24 oldu. 24, 24, 24. Gittikçe sayılar artıyor. Bunun hala 50 exit. Var ya arkadaşlar, ilk Mythical çok nadir gelecek. Saat 9'a gene bekleyeceğim Mythical tüccarı. Şimdi şuradan bir ilk görevi tamamladım ben arkadaşlar. İkinci görevi Stumble Chest'te yapacağım. Çok heyecanlıyım bu arada. Affedersiniz arkadaşlar. Çok heyecanlı. Gerçekten güncelleme geldi arkadaşlar. Güncelleme geldiği gibi video çektim. 33 loot bag. Loot bag. Şöyle hemen süper damage'imizi de açık. Buraları 40 kıracağız arkadaşlar. Çok güzel bir video oluyor. Arkadaşlar böyle videoların heyecanı, devamlı videoların gelmesini isteyen kanala abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Ve çok güzel bir şekilde arkadaşlar ben loot bag görevini tamamlayıp geliyorum. Evet arkadaşlar son 13 loot bag. 13 loot bag arkadaşlar, çok güzel bir güncelleme. Arkadaşlar 25 exit, 50 exit ve 75 gördük. Şu an ne kadar exitler olmuş arkadaşlar, 78 exit. Arkadaşlar bakın. Dünyanın 25. basit peti. 25. arkadaşlar. Vallahi bir şey diyeyim mi? Ben size göstermeden önce şu pet 60'larda mı neydi? Sanırım, tam bilmiyorum da full yaptım, 60'larda çıktı. Arkadaşlar elinde öyle kötü petler de kalmamış oldu. Ama arkadaşlar benim envanterim çoğunlukla Mythical göründüğü gibi. Bakın Mythical, Mythical, Mythical. Arkadaşlar var ya, bunun çıkacağını işte şaşırmıştım. Allah! İçinde kaldım. Çok şaşır arkadaşlar, konuşmaya dalmışım ya. İçindekileri almadım. Bir kere daha patlat. Arkadaşlar çok güzel olacak o da. Neyse şunu kapatalım. Çok güzel olacak. Çok heyecanlıyım arkadaşlar. Burada görevleri yapıp diğer alana gitmek istiyorum. Gerçekten çok güzel bir güncelleme olmuş. Yeni petler gelmiş. Bir sürü şey gelmiş. Hadi bakalım.
Arkadaşlar açıldığı an içindeki her şeyi almam gerek. Allah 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 Allah. Şöyle. Bunu da alalım. Bunu da alalım. Bakalım kaç tane olmuş. Arkadaşlar şuralardan birkaç tane daha loot bag düşürelim. Çıkmıyor mu ya? Şöyle bir loot bag. Yok mu ya loot bag? Yok mu loot bag? Yok mu? Vallahi yok. Neyse arkadaşlar hemen gidelim Hacker portala. Biz yapana kadar da şu kasada kalsın bari. Ha. Son bir tane loot bag çıktı. Şansı olaydı loot bag çıktı. İkinci görev de tamam. Şimdi bakalım diğer görev ne? Üçüncü görev var mıdır? 3 pet to dark matter. Final convert 3 pets'ten dark matter alın diyor. Arkadaşlar bunu yapmam imkansız ya. Bir sürü rainbow atacağım. Bir sürü rainbow atacağım. Oraya bu silver stagları 5 horse atıyorum. Quiz full nasıl full ya? Full maddeyi bir git. Yürü git ya. Nasıl full oluyor? Allah, bir tane claim. Claim arkadaşlar. Ya arkadaşlar bu son şey çok sıkıntılıymış. Oyun aşırı fazla kastı ya. Dark Matter Pets yerinde. Şu an çıkamıyorum. Allah, aldım bir tane pet. Silver stacklar gittim benim yok. Keşke aşırı fazla rainbow biriktirseydim. Şimdi buradan Make'ten bir orta çıksın. 12 12 12 12. Arkadaşlar ben bu görevi yarın bitiririm. Yarın arkadaşlar şimdi nasıl yapacağımı bilemiyorum da ben bu görevi bitireceğim arkadaşlar. Bitirdikten sonra yeni bir video daha atarım. Yeni bölge açınca. Şimdi 12 orta çıkacak. Çok sıkıntılı. Arkadaşlar Neyse ben Mythical 4 olur. Şimdi olsun. 12 12 ben hepsini sabah alacağım. Yeni bir video içerisinde sabah karşınızda olacağım arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar ben videoyu kapatıyorum. Arkadaşlar olur olmaz sizlere haber vereceğim. Hemen şey yapacağım. Merak etmeyin arkadaşlar. Yarın sabah yeni video gelecek arkadaşlar. Bu görevi tamamlayıp gideceğim. Bir dakika arkadaşlar. Şimdi Hacker Portal bir şey merak ettim. Hacker Portal'da 2 mi oldu orası? 2 oldu mu? Koş koş koş. Acaba yeni şeyler geldi mi ya? Bir dakika. Thank you. Server kapandı. Please rejoin diyor. 2 pets Dark Matter. Finish. Allah deprem oluyor arkadaşlar. Bakın server kapanmış. Neyse arkadaşlar görüşürüz, bay bay. Ben bu videoyu bugün arkadaşlar merak etmeyin, çok iyi petlerim olacak. İyi arkadaşlar, sizden tek isteğim abone ve like atın lütfen arkadaşlar. Bakın 25 x gördünüz. Şu an kaç x? Bakın. Arkadaşlar oyundan attı. Neyse kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay. Bak.